Merhaba arkadaşlar, ZeynoYT'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine bir tane video çekiyorum. Ee, evet, biliyorum bayağıdır çekmiyordum, özür dilerim. Sınavlar falan vardı. Evet. Olsun. Evet. Size hep Gabriela'dan bahsediyordum değil mi? Geldi. Geldi. Hiç beklemiyordum. Geldi. Tamam. Artık bunu hep videolarımda kullanabilirim. He, em, size bir şey söyleyecektim. Yani bir tane yer gösterecektim. Em, bu arada şey, yani hatırlıyor musunuz? Bir tane güncellemede şurada bir tane, şu denizde bir tane fok balığı vardı. Şu Pet Shop'un yanın, e, X, hayır, Pet Shop'un yanındaki a, arkasındaki denizde bir tane fok balığı vardı. O fok balığı kazanmak için e, şu mücevher mağarasına girip şuradaki ağacın yanındaki e, mağaraya girip bir tane gül gül vardı değil mi? Gül, gülden e, o pet çıkıyordu. Şimdi size bir tane daha buldum ben. Buradan atlayın suya. Bu sefer suyun içinde yapmışlar. Bir dakika. Bir dakika. Göstereceğim. Yanlış yerden de atlamış olabilirim. Çünkü ben bulmuştum. Almadım sonra e, yanlış demeyin diye. Heh, burada bakın. Aynı gül. Aynı gül. Aynı gül. Aynı gül. Benim almam birazcık uzun sürüyor. Evet. İnternetim çok iyi. Bakın şimdi ikinci kez oldu. Joker sadık, Joker sadık dostları olanlar binek yapabilir. Evet. iki tane petiniz oldu şimdi ondan. Yani diğer güncelleme kaçırmayanlar tabii ki. Evet. <clears throat> Bunu gösterdim. Bu arada üç yüz doksan iki ya da üç yüz doksan görüntülenme için teşekkür ederim. Ee, çünkü bu kadar beklemiyordum. Yani çok az bekliyordum. Yani rekorum o, sonra yüz kırk görüntülenme, sonra yetmiş bir, sonra elli sekiz, elli yedi, otuz beş. Gittikçe düşüyor ama olsun. Ama abonelerim çok fazla. Teşekkür ederim. Şunu almak istiyorum. Çok güzel. Lixi kim? Oha, birinci. Ben de işte yetmiş beşim. yüz yapacağım ben. yüz yapacağım. yüz yapacağım. Bu arada lütfen yorumlara yazın. Bakın. Lütfen. Nim de burada. Admin ve Sky nerede? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Bu ev ne çok büyük gözüküyor ama çok küçük. Evet. Şimdi yetmiş altı oldu. Evet, şimdi ilk dansçına bir tane hediye vereceğim. Tabii ki Gabriela. <laughs> Başka bir şey de seçebilirdim ama bu kalsın. Ne, e, ne vereceğimi şey yapayım. Bakın bu. Bu ba Body Foka Serenata. Bir dakika ya.
O müzikçinin adı zaten o değil miydi? Olsun. Acaba bu parlıyor mu? Ne oldu? Heh. Bu parlıyor mu acaba? Tamam. Bakın ikinci oldu. Bir dakika. Nerede bilmiyorum ama hangi pet o? Nadir mi? Nadir bu mu yoksa? Bu değildir ya. O kadar uğraştık abi. Ama efsane efsane efsaneviymiş. Oha. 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 Evet. Şu anlık bunu alayım büyüsün. Evet. Ne hediye edeceğimi şu an seçiyorum. Ne hediye etsem? Hmm. Böyle renkli kedi gibi şeyler hediye etmek istemiyorum. Kara kedi güzel mesela. Kara kedi hediye edeceğim. Bunu ünlü olunca e, bu bakımlı köpeğe çekilişe vereceğim. Gelene bunu. Şu an çıkarttım. Çıkartmayacağım dedim ama. Olsun. Şimdi bana dans edene. Herkes bu yeni yüzü aldı. Herkes. Çünkü gerçekten çok güzel. Tamam hadi bakalım. İlk benimle dans edene. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Aa bakın dansta kendi kendine kıpırda ediyor. Karakterime bir şey oluyor. Tamam burada Lara bir şey yapıyor sanırım, bilmiyorum. Tamam. Evet Lara yapıyor. <laughs> Şuna şu çok komik. Çok tatlı. <laughs> Tamam şimdi şey yapacağım. Çekiyoruz. Dans et. Dans edelim. Hadi bakalım. Short çekeceğim bu arada yakında. Yani şey anlamında, yani böyle hmm, dans ettiğim kişilerle. Aynı dans mı? Değil. Aynı kullanalım. Gabriela dans etmen gerekiyor kanka. Baksanıza herkesin o gözü var. Aynı dans değil. Benim dansımı etmen gerekiyor. Onda yok. Üzgünüm. Üzgünüm, üzgünüm. O zaman olmaz. Şu an olmaz, olmaz. Ee, üzgün de üzgünüm yazamıyorum ben. Üzgü, üzgünüm. Dans etmek var mı? Dans edelim. Aynı şeyi alırsam o zaman diyelim ki bir dans ediyor. Onun yanına gidip aa o dans ediyormuş, ona o zaman veririm. Hadi lütfen. Bak. Bir şey vermek istiyorum ama aynı şeyi dans etmeniz gerekiyor.
Keşke ama şurada o kişinin fotoğrafı olsaydı eskidenki gibi. Eskiden öyleydi ya. Bunu, bu punk tek boynuzu almak için ne kadar uğraşmıştım ya. Çok çok uğraşmıştım. Buradan bir şey çıkmayacak sanırım. Buradan bir şey çıkmayacak. Şu tavuk çok tatlı. Lütfen bunu da yorumlara yazın. Siz sorularımın şeyini istiyorum. Bu Serena, Serenata bilmiyorum. O işte yanlış okuyorsam özür dilerim. O, o makine derken ne demek istiyor? Çok merak ettim bunu. Ne demek istiyor? Bunu da yorumlara yazın. Evet. Şuraya gideyim öyle dans edelim. Bak Asel şu an dans ediyor. Bakın Serenata. Serenata. Demek ki bu onun. Bu o şarkıcının şeyi. Aynısını o sanırım bulmuş. Hmm. Şu ada P K X'ti. Hmm. Hadi bakalım. Gitti. Gitti. Hı. Biri daha bir şeyler diyor. Merhaba. Hiç tanışmıyoruz Asel'cim. Aynı dans değil. Aynı dans kullanalım. Hmm. Burada bir şey çıkmayacak. Ee, şu evler, evlerin yakınlarında biri var mı? Şurada biri var. <clears throat> Kanka orası benim evim. Sadece söylemek istedim. Yani beni duymuyorsun da. Ha, amacım aslında bu evi <laughs> şey yapmaktı, sizinle bakmaktı. Bu da bir kreatör. Tabii ki yani. Yoksa olmaz. Bu nasıl katılıyor acaba? Katılmıyor. Ama ben de olmayacak. Katılırsam da kazanamayacağım biliyorum. Çünkü bir tane video çekeceğim. Orada oha. Orada evimi düzenleyeceğim. Bak ne kadar fazla şey var yani. Tabii ki birinci olmayacağım. Çok güzel. Aa ben binecektim ya. Aa, hayır, istemiyorum böyle bir şey yapmak. Tamam. Buradan bakalım. Burası sanırım küçükler için. Çıkalım. Wow, çok güzel. Yumurta üzerine. <coughs> Benim mutfak oturma odası kullandığım gibi olmuş. Wow, çok tatlı. Aa, değiştirebiliyorum. Şu panda çok güzeldi. Panda kalsın. Evet. Bu, bu da illa bir tane odayı saklamıştır. İlla. Buna ışık geliyor böyle. Dinozor var burada. Wow. Bu sanırım kendi odası. Mükemmel bence. Marinette'in şeyi. <laughs> Bu ev bu kadar mıydı? Ben bir kat daha zannediyordum. Değilmiş demek ki. Şurada videomu bitireceğim. Şu pandayken tabii ki. E, evet. Acaba bir şey daha deneyeceğim. Bir dakika. Bir kere daha deneyeceğim. Belki bu bir şey der. Ee, için bir video çekiyorum. Dans edelim. Aynı kullanalım. Hı? Burada dans etmeyecekse kimse bitireceğim oyunu. Oyunu diyorum. Video. Hı, dans etmiyor kimse. Burada oyunu bitirmem gerekiyor demek bu. Oyunu yine dedim, videoyu. Diğer gün seni hediye edeceğim kara kedim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.